Portekiz Episkoposluk Konferansı tarafından çocuklara ve savunmasız yetişkinlere yönelik istismar vakalarını izlemek üzere kurulan ekip yaklaşık üç ay içinde kırk sekiz şikayet aldığını bildirdi.
Portekiz Episkoposluk Konferansı tarafından çocuklara ve savunmasız yetişkinlere yönelik istismar vakalarını izlemek üzere kurulan ekip, yaklaşık üç ay içinde kırk sekiz şikayet aldığını bildirdi. Koordinatör, psikolog Ruth Agulhas, yaklaşık yirmi kişinin psikiyatrik destek alacağını söyledi. Grupo Vida adlı kurum on üç Şubat iki bin yirmi üçte episkoposlar tarafından çocuklara yönelik cinsel istismarı izlemekle görevlendirilen bağımsız komisyonun rapor yayınlamasının ardından kuruldu. beş yüzden fazla kişiyle görüşen komisyon bin dokuz yüz elli iki bin yirmi iki yılları arasında en az dört bin sekiz yüz çocuğun istismara uğradığını tespit etti. Komisyon başkanı çocuk nöropsikiyatristi Pedro Stret, verilerin sadece buzdağının görünen kısmı olduğu konusunda uyarıda bulundu. Rapor ayrıca çocukların şiddete maruz kaldığını gösterdi. Portekizli episkoposlar üç Mart'ta Fatima'da olağanüstü bir genel kurul toplantısı düzenleyerek raporu inceledi. Episkoposlar toplantı sonunda yeni önlemler alınmasına karar verdi. Nisan ayında yapılan ikinci bir toplantıda mağdurlara destek olmak ve çalışmaları güçlendirmek adına Grupo Vida'yı kurdular. Agulhas grubun ilk faaliyet raporunu on iki Aralık iki bin yirmi üçte sunacağını söyledi.